Merhaba, İngilizce İleri Seviye Metin Çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte müzik ile kişilik arasındaki ilişkiyi irdeleyen bir metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Başlamadan önce hemen yapmak istediğim bir anons var. Kurs soran arkadaşlar için bu videonun açıklamalar kısmına link bırakacağım. Arzu edenler o link üzerinden giderek kurslarımdan da istifade edebilirler. Bu metnimizin başlığı What does your taste in music say about you? Taste e, şöyle lezzet anlamı var İngilizce'de ama zevk anlamında da kullanılıyor. Fiil olarak kullanıldığında da tadına bakmak, tatmak anlamları olan bir kelime. Tabii burada taste in music olunca müzikteki zevkiniz ve müzik zevki, dolayısıyla müzik zevki anlamına gelen bir ifade. What does your taste in music say about you? Müzik zevkiniz sizin hakkınızda ne söylüyor? An online quiz, çevrim içi ortamda bir quiz, yani internette bir quiz, might tell you, might yüzde elli elli ihtimal size söyleyebilir. Neyi söyleyebilir? Nesne grubunu bir cümleden oluşturuyoruz. Buna noun clause diyoruz. Nesneyi oluşturan isim cümleciğine ve bu cümlecik temel cümleye that bağlacıyla bağlanıyor. Dolayısıyla an online quiz, internette bir quiz, şöyle fiile gelmeden önce that'le başlayan kısmı söyleyip şöyle şöyle olduğunu söyleyebilir şeklinde bağlamamız gerekiyor dolayısıyla. E, tell you that you are more outgoing if you like hip hop or that you are more conservative if you like classical music. Eğer hip hop seviyorsanız e, daha dışa dönük olduğunuzu, outgoing dışa dönük demek, ya da ikinci bir that cümleciği var burada. E, eğer klasik müzik seviyorsanız daha muhafazakar olduğunuzu söyleyebilir şeklinde e, fiile bağlamamız gereken bir ifade. Dolayısıyla toparlamaya kalkarsak tekrar, e, internette bir quiz size eğer hip hop seviyorsanız daha dışa dönük olduğunuzu, eğer klasik müzik seviyorsanız daha muhafazakar olduğunuzu söyleyebilir. But is it true? Ama bu doğru mu? A number of studies, e, çok sayıda çalışma, inceleme, study inceleme anlamında, have looked into, look into bakmak, araştırmak tarzında bakmak. This bunu araştırdı over the years, yıllar içerisinde. For example, örneğin a twenty ten study, bir iki bin on yılına ait bir çalışma, inceleme from Scotland, Scotland's Heriot-Watt University, İskoçya'nın Heriot-Watt Üniversitesi'nden iki bin on yılına ait bir çalışma, asked sordu, over thirty-six thousand people, over üzerinde anlamını veriyor. otuz altı binden fazla insana sordu. About, ask about hangi konuda soru sorduğunu anlatmaya yarıyor. one hundred four different types of music from around the world. Dünya çapında, around the world, yüz dört tür müzik hakkında sorular sordu otuz altı binden fazla insana. It found some connection, o bir takım bağlantılar buldu. Between people's personalities and their musical tastes, insanların kişilikleri ve onların e, müzik zevkleri arasında bir takım bağlantılar buldu. In particular, e, özellikle bilhassa anlamda in particular, creative people were more likely to enjoy classical music. E, bilhassa ya da özellikle yaratıcı insanlar daha muhtemeldi, yaratıcı insanların to enjoy classical music, klasik müzikten hoşlanması daha muhtemeldi bu sonuçlara göre. However, ancak connections for other personality types, diğer kişilik türleri e, için ilişkiler weren't ya da bağlantılar weren't so strong, bu kadar kuvvetli değildi. Instead, onun yerine people's gender, insanların cinsiyetleri, income, gelirleri and age ve yaşları had more connection, daha fazla bağlantılıydı to their musical taste, müzik zevkleriyle. Tireden sonra bir ek açıklama var. Bu son söylediğini açıyor. With older people more likely to enjoy folk and jazz. With ile, yani şu durum ile anlamında e, yaşça daha e, büyük insanların ya da yaşı daha ileri insanların e, folk müzik ya da caz müziği, e, caz evet film, müzikten hoşlanmaları daha muhtemeldi. And less likely to enjoy dance music, for example, ve ve dans müziğinden hoşlanmaları daha az muhtemeldi. Less likely. More likely daha muhtemel, less likely daha az muhtemel. For example, örneğin. In fact, şunu alta alalım daha rahat okuma açısından. In fact, aslında when researchers in Germany compared the results of thirty different studies in twenty seventeen, aslında Almanya'daki araştırmacılar karşılaştırdıklarında e, the results of thirty different studies in twenty seventeen, iki bin on yedi yılında yılında e, otuz farklı çalışmanın sonuçlarını karşılaştırdıklarında Almanya'daki araştırmacılar they found, onlar buldular ya da gördüler anlamında e, nearly no connection, neredeyse hiç bağlantı bulmadılar. Between musical taste and personality, müzik zevki ve kişilik arasında. Instead, onun yerine they noted that, onlar şu noktaya dikkat çektiler ki age seemed to be the most uh, important factor, yaş en önemli faktör olarak görülüyordu.
Buna da bir açıklama getiriyoruz tireden sonra. Since people tend to have the strongest connection to the music they heard as teens and young adults. Çünkü insanlar tend to eğiliminde olmak demek. E, tend to have the strongest connection. En kuvvetli e, bağlantıya ya da ilişkiye sahip olma eğilimindeler insanlar müzik ile, e, the music they heard, dinledikleri müzik ile, e, as teens and young adults, e, teenagerken yani on üç ila on dokuz yaş arasında iken, e, as o anlamda ve young adults genç erişkinken, yani bu dönemde dinledikleri müzikler, müzik ile insanların arasındaki bağ en kuvvetli olduğu dönem. However, ancak these results haven't, uh, haven't satisfied everybody. Bu sonuçlar herkesi tatmin etmedi. Satisfy, tatmin etmek. In twenty twenty-two, iki bin yirmi iki yılında, for example, örneğin, researchers in Israel, is, uh, the U K and the United States, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve İsrail'den araştırmacılar looked at data, verilere baktılar, from nearly three hundred sixty thousand people across six continents, altı kıta çapında yaklaşık üç yüz altmış bin kişiden elde edilen verilere baktılar. And they said, ve onlar söylediler, they did find connections between music and personality, ve onlar müzik ve kişilik arasında bağlantı bulduklarını söylediler. Bu did de vurguyu arttırmak için kullanılıyor. Gerçekten bir bağlantı bulduklarını söylediler anlamında. Creative people, yaratıcı insanlar, were again, yine, found to prefer classical music. Burası pasif yapı olduğu için e, yaratıcı insanların yine yine e, prefer classical music, klasik müziği tercih tercih ettikleri görüldü ya da bulundu. Were found pasif. As well as jazz, opera and dance music. E, as well as yanı sıra demek. Yani caz, opera ve dans müziğinin yanı sıra yine classical e, şey klasik müziği tercih ettikleri bulundu. Outgoing people prefer things like hip hop and reggae. Outgoing people dışa dönük insanlar tercih ediyordu. Hip hop ve reggae gibi şeyleri tercih ediyordu. And empathetic people ve empatik insanlar preferred country and gospel, country müziğini ve gospel'ı tercih ediyorlardı. As well as pop, pop'un yanı sıra.
So, so that is right. Bu so that is şu anlamda, hepsi bu kadar. Öyle mi? Right'ta o anlam veriyor. Well, not exactly. E, tam olarak değil. Bu well de e, konuşurken stratejik olarak e, düşünürken zaman kazanmak için kullanılan İngilizce, İngilizce'de zaman kazanmak için kullanılan, kullanılan kelime. Bizdeki e'nin karşılığı gibi. Tam olarak değil. Other studies have found different results. Diğer çalışmalar farklı sonuçlar buldular. For example, örneğin şunu anlamında that geliyor buraya. Empathetic people prefer gentle music like soft rock and R and B. E, empatik insanların e, şöyle soft rock ve R and B gibi e, nazik müzik tercih ettikleri gibi örneğin. E, ne buldular örneğin? Bu that onu veriyor. Yani toparlarsak örneğin, örneğin e, işte empatik insanların R and B ve soft rock gibi nazik müziği tercih ettiğini or ya da şunu demek için ya da şunu demek için ikinci bir that var. Outgoing people enjoy folk and country ya da dışa dönük insanların folk müzik ve country müzikten hoşlandıklarını. So what does your taste in music say about you? Öyleyse so ya da dolayısıyla müzik zevk, zevkiniz sizin hakkınızda ne söylüyor? Well, gene bir well'imiz var e, anlamında. It depends on which study you trust. Bu hangi araştırmaya ya da hangi çalışmaya e, güvendiğinize bağlı. And it might just tell uh, people how old you are. Ve o yani sonuç e, might yüzde elli elli ihtimal anlamında o söyleyebilir sadece sadece insanlara how old you are. It might just tell people how old are you, pardon. İnsanlara sizin kaç yaşında olduğunuzu söyleyebilir sadece. Yani bu kadar çok yapılan, bu kadar çok e, araştırmadan çıkan sonuç e, kişilikten ziyade insanların yaşlarıyla dinle, e, dinledikleri müzik arasında daha kuvvetli bir bağlantı oldu. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayınız diyorum. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.